Uzun canlı yayınlar yapıyorum ya hocam.
Evet.
Şimdi benim izleyicilerim alınmaz. Onlar üzerinden yapalım. Şimdi bizim izleyicilerimiz iki saat oturup canlı yayında mesela beni izliyorlar.
Evet.
Akşamları dokuz buçukta. O yaparlarken mesela masada izlerken ve otururken nasıl egzersizler yapsınlar? O şöyle mi? Birkaç ufak egzersiz verelim hem de böyle masa başı çalışanlar için.
İki saatlik yayına başlamadan önce siz de dahil olmak üzere onlar boyundan başlarlar.
Hı.
Yavaşça bakın. Ama yavaşça.
Ben de yapayım dur.
Çok yavaş öne, arkaya şöyle otuz kere yapabilirler.
Çok.
Sonra bunu yavaşça şu şekilde yaparlar.
Hı hı.
Ellerini alnına dayar, öne bastırır, zıt kuvvetler bırakır. Öne bastırır, bırakır. Öne bastırır, bırakır. Arkaya doğru alır, arkaya bastır, bırak. Arkaya bastır, bırak. Şu hareketimiz bastır, bırak. Boynunuzu bükmeden bu hareket bastır, bırak. Bunları bir yirmi beş otuz kere yapıp arkasından da omuzunuzu öne doğru, evet, ve arkaya doğru şu şekilde yaptığınız zaman bakın boyun kaslarınız, omuz kaslarınız, o kürek kemiği diye adlandırılan skapula dediğimiz bölgedeki kasların hepsi çalışıyor.
Şöyle mi? Ay rahatladı evet.
Arkasından ayağa kalkıp öne doğru yavaşça belden eğilip doğrulma hareketi.
Hmm, şöyle.
Evet, öne, arkaya.
Çok mu e, eğileceğiz?
Hayır, hayır, hayır.
Le, biraz sen şöyle ineceğiz evet.
otuz otuz kırk derece yeterli. Öne, arkaya doğru yine otuz sefer. Bunu yana doğru otuz kırk sefer. Ellerinizle makaslama. Şu hareket otuz kırk sefer.
Hı hı.
Arkasından kalçanızı öne arkaya doğru hareket ettirerek diğer kalçanızı dizlerinizle yarım otur kalk, yarım otur kalk. Yaşlılığınız o kadar kaliteli geçer ki bu programı izleyen herkes size ve bana dua eder. Ha, bunu yaptın, iki saatlik programa girdik. Aysu Mola'yı izliyoruz.
Hı hı.
İki saatin sonunda yine tekrarlayın bunları. Gün içerisinde sabah gününüze böyle başlayın ve iki üç saate bir tekrarlayın.